Evet arkadaşlar, uçurduğum kuş mavi. 2,5-3 saat uçan kuş bu sabah hastalanmış. Hastalığı da ne? Adenovirüs, yani genç kuş hastalığı. Onu da nerede anladım? Bakın hayvanın yaptığı dışkılar bunlar. Bu şekilde. Yani sabah uçan kuş görüyorsunuz şimdi bak, bunu da şimdi yaptı. Yani hayvanı görüyorsunuz. Kar kıvıracak hali yok. Şöyle kovalayayım. Kümesleri yakalayayım bunu. Bu şekilde bırakayım. Aynen böyle. Hayvan hastalanmış. Buna şimdi ilaç kardım. Ne kardım? Şöyle göstereyim. İçine sarımsak koydum kutunun içine. Şu ilaçlardan şu Colimix 4 in 1 koydum. Kuşta hafiften bir mantar belirtisi var. Şöyle ronzları 40 koydum. Bir de şundan koyacağım. Adenovirüs bu da aynı şekilde. Ve şöyle onu da aşağı indireyim. Ve son olarak da bu kuşa ne vereceğiz? Bakayım varsa. Şöyle de varsa bakalım. İnşallah vardır. Ha. Var. Varmış. Hepinizin bildiği bir ilaç. Dolven ateş düşürücü. İşte bunu da koyacağım. Yani karışım bu şekilde olacak. Karışımı da söyleyeyim. Çay kaşığının ucuyla çok az bir şey koyuyorum. Yani o kadar abartılı değil. Yani yarım çay kaşığı desem daha az. Yani yarım nohut tanesi kadar katacağım. İçine bir tane de şey kattım ben. Onu da şöyle göstereyim. Bayağı bir karışım yaptım. Tetra 500 antibiyotik. Bir de ondan koydum. Bunun tabii karıştıktan sonra şırıngayla şöyle 1,5 yazan yere kadar çekeceğim. Su koyduktan sonra tabii. O şekilde kuşa uygulayacağım. Yaklaşık 3-4 gün uygulayacağım. 3-4 gün sonra kuşun videosu tekrar açacağım. Bakın kuş şu anda şöyle göstereyim tekrar bakın. Hayvan gördüğünüz gibi kusuyor. Diğer kuşlar canlı, sorun yok. Ama bu kuş yani bugünden itibaren sabah uçurdum. 2 saat kadar hayvan uçtu. Sonra geldikten sonra bu hale geldi. Gördüğünüz gibi kuş pusmaya başlamış. Aynen bu şekilde. Üstüne gidersen kaçıyor, gitmezsen duruyor. Yani adenovirüs genç kuş hastalığının belirtisi. Şimdi ben bunun ilaçlarını karacağım. Şu an zaten hayvana sarımsak dediğim gibi o bir tane dişin az bir şeyini ona verdim. Yarın sabah ilaca başlayacağız. 3 gün sonra video daha çekeceğim. O zaman artık fark göreceğiz.
Videoda bir şey daha söyleyeyim. Adenovirüs ilacı koyduğumu söyledim fakat onu koymadım. Gerek kalmadı çünkü şurada ilacımız. Bunu kullanmadım. Mantar koyacaktım, onu da koymadım. Gerek görmedim. Ben sadece bu Colimix ile dediğim gibi o 3 karışımı yaptım. Kurumada olan kuşlara bunlar zaten yeterli. Zaten bu adenovirüs de bu içerik aşağı yukarı aynı. Bu hatta bir tık daha ileride diyebilirim. İçeriği gerçi aynı ama bundan daha çok memnunum. Mantar zaten kullanmadım. Mantarlık bir durum yoktu. Kullanırım dedim ama sonradan vazgeçmiştim. Dediğim gibi sadece Colimix, sarımsak, Dolven ve bir tane tetra kapsül koydum. O şekilde antibiyotik koydum. O şekilde kuşumuz iyileşti ve hala havada. O kadar.